Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün bu yılın belki de en iyi iki konuyla beraberiz. Bir tanesi W yüz yirmi dört üç yüz dizel, bir tanesi de Mercedes W iki yüz on iki yüz yetmiş C D I. Şimdi bu ilk başta söylediğim yüz yirmi dört iki yüz on bu otomobillerin kasa kodları. Mercedes'te her otomobilin W ile başlayan, C ile başlayan veya S ile başlayan bir kasa kodu vardır. Sedansa ekseri W ile başlar kasa kodu. Bu tarihin ilk E serisi olan W yüz yirmi dört. Bu otomobil ilk defa bin dokuz yüz seksen beş yılında, hatta seksen dört yılının Kasım ayında Amerika'da tanıtıldı. Amerika ile birlikte bir yerde daha tanıtılmıştı ama onu tam hatırlamıyorum. Bu otomobilin tasarımcısı esasında bir İtalyan ve ismi Bruno Sacco. Bruno Sacco Mercedes'in en dayanıklı, en sevilen otomobillerini üreten, tasarlayan tasarımcı abimiz. Biz de kendisini çok severiz. Bu solumda gördüğünüz arabada bin dokuz yüz doksan beş yılı itibariyle yüz yirmi dördün bir sonraki nesli üst kasası olarak çıkartılan W iki yüz on Mercedes E serisi. Mercedes ilk defa bin dokuz yüz doksan üç yılında W yüz yirmi dört kasayla birlikte E takısını aldı ve bu birinci nesli, bu da ikinci nesli oldu. Bu otomobilin üretimi doksan beş ama tasarım onayları doksan üçte geliyor ve bin dokuz yüz doksan üçte bunun tasarımını onaylayan ekibin içerisinde Bruno Sacco da var. Yani bu otomobilde de aslında reisin eli var baktığımız zaman. yüz yirmi dört ile iki yüz onun en büyük farklılığı teknoloji farklılığı. Çünkü iki yüz on geldiğinde yüz yirmi dördün çok özel sürümlerinde anca alabildiğiniz teknolojilerin birçoğunu normal sürümlerinde de sunmaya başladı. Zaten otomobil tarihinde hep böyledir. Bir teknoloji en başta en uç otomobillerde sunulur. Sonrasında normal otomobillere, normal serilere de entegre edilerek kullanılmaya başlanır. Sağımda gördüğünüz araba bin dokuz yüz seksen yedi model ve üç yüz dizel. Bu araba Tırnakçı Oto'nun, Tırnakçı Oto'yu bilirsiniz. Bizim bütün Mercedes, özellikle ekseri Mercedes videolarımızı buradan yapıyoruz. Murat abi ve Ömer sağ olsun, baba oğul Mercedes meraklısı. Bu iki araba da onların. Bir iki yüz on birimiz var, hatta bir de E altmışımız var. Onu da iki yüz on bir ile kıyaslayacağız birazdan. Galericiler sitesinin içerisinde caminin yanında dükkanı. Ömer de hatta şimdi bizim kameramızı çekiyor sağ olsun. Şimdi bu araba daha önce yaptığımız üç yüz dizel testinde Murat abi bir konuşturmuştuk. Bu araba Murat abinin yıllar evvel e, yurt dışından gelir gelmez aldığı, uzun yıllar kullandığı, sonra da sattığı, seneler sonra da geri bulduğu araba, değil mi? Bunu zaten satmıyorsunuz, ilanda yok. Bunu aldınız, komple toparladınız. Zaten dışarıdan baktığınız zaman kalem gibi duruyor. Toparladınız. Bu özel bir araba Murat abi için. Hatta ben de reis alırken bunu istemiştim, bana vermemişti. Ee, hazır toparlanmış araba, biz bunu alalım diye. O da dedi ki yok, ben bunu <laughs> vermeyeceğim. Sana başka bir araba bulalım dedi. Bunu alamamıştık yani kendisinden. Bu arabada e, yine bunun da kanalda bir tane videosu vardı. Bir süredir siz de siz buna biniyorsunuz zaten aynı zamanda. Şimdi e, bu hikayelerini anlattıktan sonra devam edeyim. Yani Mercedes olunca Mercedes camiasının kendine has bazı şeyleri var. Mesela otomobilin hikayesi. Bu Mercedes'te çok önemlidir. Kesinlikle çok önemlidir. Biz de bu hikayeleri anlatarak kıyaslamak istiyoruz. Bu araba dediğim gibi seksen beşten doksan beş yılına kadar üretildi ve çok farklı motor seçenekleri var. Benzinli de dizelde de en baz motoru iki litre. Dizelleri ekseri atmosferik dizel. Ama ne var? Mesela iki yüz elli ya beş silindirli iki buçuk motorlu turbo dizelleri var. Bir de üç litrelik üç yüz serilerinin T D versiyonları var. Turbo dizel versiyonları var. Tabii bunun, e, bu kasanın, e, üç yüz yirmileri benzinli de aynı zamanda beş yüzleri var. E beş yüz veya beş yüz E şeklinde satılan. Onlar çok güçlü versiyonlar. Onlarda masajlı koltuk falan bile bulabiliyorsun. Tabu yıllarda birçok detayları var. Ama bizim aracımız standart göre yüz dokuz beygir güç ve yüz doksan beş Newton metre civarında tork üretiyor. Torku için bazı kaynaklar yüz seksen beş Newton metrede söylüyor. Hatta bazıları yüz seksen yedi de diyor. Arabanın ağırlığı bin dört yüz elli kilonun altında çıkıyor. Sırayla dört silindirliler, sıralı beş silindirliler, altı silindirliler ve dizelde de aynı şekilde devam ediyor motor seçenekleri. V sekiz de bunda var. beş yüz serileri dediğim gibi onlar V sekiz geliyor. Bu araba Mercedes E serisinde ilk dörtmatik sisteminin kullanıldığı araba. Aynı zamanda vakumlu kapılar da bu arabada kullanıldı. Yanlış hatırlamıyorsam eski nesillerinde yoktu. Bunun station vagonlarında standart olarak vakumlu kapılar ve arka ayarlı süspansiyonlar geliyor. Bu araba station, sedan ve kupe kabrio olarak üretildi. Kupe kabriyoları C koduyla, stationları S koduyla ve sedanları da W koduyla başlıyor. Yani S yüz yirmi dört derse yine bu arabanın farklı bir versiyonu diye düşünebilirsiniz. Aynısı bu araba için de geçerli. Bu arabanın da station wagon versiyonları var. Aynı zamanda kupe ve kabrio versiyonları da var ama mesela bu arabadaki kupe kabrio yüz yirmi dördün birebir aynısının kupe kabriyosu. Ama bundakinde temel farklılıklar var. Artık bunda iki yüz onda özelleştirmelere gitti firmalar ve biraz daha farklı kupe kabriyolar yapmaya başladılar. Gelelim tekrar devam edelim. iki yüz on kasanın ağırlığı bin beş yüz kilo civarında. Üzerindeki motor yüz yetmiş beygir güç ve üç yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Turbolu bir motor. Mesela bunda da üç yüz turbosuz motorlu alabiliyorsun. iki yüz elli turbosuz motorlu çok nadirdir, belki vardır bilmiyorum ama bunun motor çeşitliliği yüz yirmi dörde göre daha fazla. Bunda bir sekizler var. Kompresörler girdi bu arabaya geldikten sonra işin içine. Kompresörler zaten çok satıldı. Bir de iki dokuzları var mesela. Meşhur bir ara sizde de vardı iki dokuz. Getirdiğiniz gibi satılmıştı, yetişememiştim ben arabaya. iki dokuzu çok az bulunuyor bu arabanın. Bir de çok seviliyor. Performansı falan da gayet güzel. Bizim, e, bu test konuğumuzun sıfır yüz hızlanması da on bir buçuk saniye. Bu arabada beş yüz kırk litre bagaj hacmi var. iki yüz onda da beş yüz yirmi litre bagaj hacmi var. iki yüz on bire geçince tekrar beş yüz kırk litre oluyor bagaj hacmi. Bu iki arabanın temel özelliği dediğim gibi teknolojik farkları ama biz şöyle bir etrafını gezelim ve size arabaları detaylıca anlatalım. Bu arada iki yüz on kasa yüz yirmi dörde göre biraz daha uzun, biraz daha geniş ve biraz daha yüksek arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki yüz on bir kasada bu kasaya göre biraz daha uzun, biraz daha geniş ve biraz daha yüksek. iki yüz on birde bunun bir üst kasası. O zaman şöyle yanına doğru, hatta önden başlayalım. Bak önde kare formlu farlar var. Bu arabanın sürtünme kuvveti sıfır yirmi altı.
E, dönemi için hala da muhteşem. Bununki daha fazla mesela buna göre. Tam net veriye ulaşamadım ama daha fazla. Bu o dönemin rekoru. Tasarımına göre bakınca zaten rekoru. Kaput dümdüz. Sadece buradaki bu Mercedes panjurun etrafından bir çıkıntı verilerek V formu geriye doğru korunmuş. Kaput kısmı, yani panjur kısmı şeyle beraber açılıyor. Kaputla beraber açılıyor. Aynı tasarım bunda da var ama buna ne olmuş? Panjuru bir kaputu uzatmışlar, kaputun içerisine gömmüşler. Aslında şu tasarım dili yüz yirmi dördün makyajcısıyla başlamıştı. yüz yirmi dördün makyajcısında panjur kaputun içerisine gömülmüş ve bununla beraber bu gördüğünüz Mercedes yıldızı kaputun üstüne gelmişti. Ama bak bunda panjurun üzerinde Mercedes yıldızı gördüğün gibi. Bunda ön tarafta duruyor. Bence bundaki daha bir klasik duruyor. Zaten yüz yirmi dört alırken, bende de bir yüz yirmi dört var. yüz yirmi dört alırken ben özellikle ve özellikle makyajsız kasa aradım. Çünkü daha bir klasik duruyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Makyajsız kasayı süslediğin zaman çok berbat duruyor. Makyajlı kasayı süslediğin zaman güzel duruyor ama o arabada. Biz orijinal bineceğimiz için özellikle makyajsız olsun, biraz da yüksekte ayaklı dursun istedik. Mercedesçi Mercedes'in ayaklı durmasını sever. Biraz yüksekte durmasını sever. Öyle bir Ömer de beni onaylıyor zaten orada. Şimdi bu arabaya aynı zamanda kedi gözle diyorlar. Bu göz tasarımından, far tasarımından dolayı. Bu arabada halojen farlar var ama bunun isterseniz mercekli xenon farlısını, far yıkamalısını alabiliyorsunuz. O teknolojiler tabii bu otomobilde yoktu. Bunda halojenler vardı. Aydınlatmadan dışarıda ilk başta başladı teknolojik değişiklikler. Şimdi bu iki arabanın yanlarına doğru geçelim. Bir de bu arada bunun kapı tasarımındaki o V de var ama yanlarda birer çıkıntı da koyulmuş. Bu da arabayı biraz daha heybetli göstermiş. Hani baktığın zaman teknolojik olarak bir Mercedes, eski Mercedes binmek istiyorsan senin için doğru adres iki yüz on. Bunda da var ama bunun özel serisini alman lazım. Ona zaten bizim gücümüz yetmez diye ben direkt geçiyorum o kısmını. Bütün jant modellerinin farklı bir güzelliği vardır. Kapaklı jantı bile çok aranır bu arabanın. Yani mesela gidersin bir jantçıdan alabilirsin. Ama özellikle bu arabada çıkma jant alırsın. Dersin ki orijinal olsun. Mercedes yazsın arkasında. Birebir olsun. Boyatırken titizlenir, boyacının başında durursun. Bunun kapaklı jantı dahi özeldir. Tabii sekiz delik jantları falan var. Onlar daha pahalı. Ayrı mesele ama e, bu otomobilin jantları bile kullanıcısı için kesinlikle çok özeldir. Size yüz yirmi dördünü jantlarından başlayarak anlatabilir bir yüz yirmi dört sahibi. Dersin ki jant değil mi bu? Ama onun için değildir. iki yüz ona geçtiğin zamansa hangi jant olursa olsun çok bir farkı yok. Tabii bunun da güzel A M G jantları falan var. Avantgardlarda kullanılan jantlar var, çok güzel. Onlar tabii güzel paralar ediyor ama ona binen adam bununki kadar sevmez yani, tamam mı? Hani bunda alacağın o sekiz delik jant senin için ondan daha kıymetli olur her zaman. Çünkü bu arabanın gerçekten de bir duygusal tarafı var. Ya Bruno abimiz bu arabayı yaparken ne kadar yani içsel tasarlamışsa arabayı, her binen adam aynı şeyi hissediyor bu arabada. Yani aslında teknolojiyle beraber duyguların biraz daha azaldığını fark edebiliyoruz. Bu arada Ömer bak burada sıfır yedi C F T altmış bir var.
iki yüz elli dizel otomatik Salim amcanın arabası. O da orada zaten. Ben Salim amcaya bir şekilde yasa dışı yollardan ulaşmıştım arabasını gördükten sonra. İstemiştim. Salim amca da bana demişti ki kardeş dedi, ben otuz beş senedir bir karıyı bir de arabayı değişmedim. Arabamı vermem ölmeden dedi. Sağ olsun. Yoksa reis o olacaktı. O da orada duruyor bak. Bu arada güzel iki yüz elli dizel otomatik. Onu yaklaştırır göstereyim size. O da acayip güzel bir araba. Yıllardır aynı sahibinde. Dediği gibi de değiştirmiyor. Değiştiren de işte sizin gibi gidiyor bir daha buluyor. Şimdi bu araba e, gördüğünüz gibi rengi falan da çok güzel. Yan tarafa geçince burada bak pakolar yok. Bunun normalde Bruno kaplamaları, pakoları oluyor. Bu seksen yedi olduğu için bunda yok. Yanlış hatırlamıyorsam seksen dokuz sonundan itibaren geliyor pakolar. Bunda pako yok. Pakolu da güzel duruyor, pakosuz da güzel duruyor. Pakosuz biraz daha klasik duruyor bu araba. E, Pako'nun avantajları, dezavantajları var. Pako olduğu zaman söküp alttaki çürük var mı yok mu bakman gerekiyor alırken. Olmadığı zaman daha kolay işin. Ömer sana çarpacak. Hiç video kültürü yok ya. Hiç video kültürü yok ya. Bir de dizel kardeş. Araba çok sesli ya. Bu da dizel ama sesi güzel. Şimdi Pako'da dediğim gibi yani olması da güzel, olmaması da güzel. Aslında orada tercih kullanıcının gözüne kalmış bir şey. Bu arabanın çamurluk ağızları kendi büyük ama çamurluk ağızları çok büyük olmadığı için küçük jant, küçük lastik bu arabayı yeterince havada tutabiliyor ve gayet güzel gözüküyor. Mesela yüz yirmi dördün şöyle bir özelliği de var. Bu otomobile diyelim ki amortisör ve yay alacaksınız. Bunu seçmesi bile bu arabada bir teferruat. Giriyorsunuz sisteme, yani servis giriyor sisteme. Diyor ki benim arabamda elektrikli koltuk var. Bir çentik yaya. Ona göre sertliğini ayarlıyor. Diyor ki motoru şu. İki çentik daha. Diyor ki şanzımanı bu. Üç çentik daha mesela. Senin arabanın donanımı ve motoruna göre ayrı bir yay veriyor. Yani her yüz yirmi dördün yayı ve süspansiyonu aynı değil. O aynı konfor düzeyini sağlayabilmen için onlar bile özel bir otomobilde tek tek seçiyorsun. Ve yüz yirmi dört ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Ben bu arabanın parçalarını hala da servisten alıyorum. Ama serviste euro yirmi lira ve parçalar euro üzerinden geliyor. Mesela aldığım yirmi euroluk bir parça çarpı yirmi ile ödetiyorlar bana. Öyle de bir detay var. Şimdi yan tarafından devam edelim. Mercedes'in her zaman cam yüzeyleri geniş geniştir ve oturduğun zaman buradaki omuz çizgisi içeride oturan kişinin omzunun altında kalır. Bu da sana ciddi bir sürüş zevki sunar. Hangi kasasına binersen bin. Özellikle yeni kasalarında tabii ki koltuk ayarları var. İstediğin kadar aşağı indirebiliyorsun ama bir Mercedes'in kullanım tarzı her zaman budur ve seyir zevkini dibine kadar sedan bir otomobilde dahi yaşatır. Ben mesela bunu Ayşe'den daha çok şey yaptım, öğrendim. Nasıl öğrendim? Şöyle Ayşe mesela yüz yirmi dörde bindiğimiz zaman su binmiş gibi gerçekten biniyor ve zevk alıyor arabadan, güzel oluyor. Şimdi yan tarafta oldukça düz bir tasarım var bu arada. Dümdüz bir tasarım var. Yukarıda sunroof'u var. bir yüz yirmi dört sunroof'lu olmalı ve sunroof'un kulağı sürekli açık olmalı. Doğru mu Ömer?
Her zaman bu böyle olmalı. Yani bu Mercedesçilerin olmasa da güzel araba. Ayrı mesele. Şimdi sunroof olmayan yüz yirmi dörtçüler bize kızabilir. Ama e, bunun da böyle zevki çıkıyor. Ar- arkadan bakınca da böyle açık açık kanatlı kanatlı durması lazım.
Balkonsuz eve benzer der.
Balkonsuz eve benzer derler diyorsun. Şöyle arkasına doğru gelelim Ömer. yüz yirmi dördün. Burada gördüğün gibi dümdüz bir hat var. Bu düz hat aslında günümüzde otomobilin temizliğini de gösterir. Mercedesçi gelir, şöyle yandan bakar. Kordon düzgün, işte kapıda dalga yok, bir şey yok. Tamam der. Bu güzel, bu iyi araba der. Bu arabada bu kordon ikinci el kullanıcısının gerçekten önemlidir. Arkaya geçince üçgen stopları görüyorsun. Bu arabaya üçgen stoplu Mercedes'te diyenler olur. Bu stopların da farklı versiyonları var. Mesela fabrikasyon bunların karartılmış hallerini falan bile alabiliyorsun. Hala daha temin edebiliyorsun. Öyle de bir güzellik var. Şuradaki tuştan bagajı açabiliyorsun. Bunun mesela anahtarla bagajını açıyorsun. Buradan sokuyorsun. Yani ya da işte kapılardan anahtarı sokup çeviriyorsun. Ama mesela bagajdan tüm kapıları kilitleyebiliyorsun. İstediğin herhangi bir kapıdan. Anahtar deliği olsun yeter, kilitleyebiliyorsun. Bu arabada yine donanım olarak mesela şurada alarm e, şeyi de olabiliyor anahtarı da. Sokuyorsun anahtarı, çeviriyorsun, alarmı açıyorsun, kapatıyorsun. Eski üç yüzde vardı M C A'da. Ha, sağın çamurluğunda vardı bunda da. Bak farklı yerlere farklı yıllarda ko-
Sahil çamurluğundaydı, kapattırdı kendisi.
He, peki. Şimdi bunun bagajı, bak Ömer, bagaja bakalım. Bagaj muhteşem değil mi ya? Baksana hala da şu plastik kaplama kalitesini birçok firmanın yakalamamış olduğunu görüyorsun. Bu yıllarda üretilen normal alelade otomobillerde burada sac gözükür. Kaplama yoktur. Ama bu arabada gördüğün gibi kaplama var. Bagaj da tertemiz duruyor. Zaten Murat abinin takıntıları. Bak şurayı görüyor musun abi? Bak şu kapağı görüyor musun? Buradan açılıyor. Orta taraftan da açabiliyorsun. Altında da stepne var. Bu stepne bile ortada durmuyor açıkçası. Bu arabanın ee, şurasında gördüğün gibi bir de avadanlığı var. Ve şu kollar içeri doğru gidiyor. Bundan sonrakilerin hiçbirinde gitmiyor herhalde. Bunda böyle ama bagaj kapanma hissiyatı da güzel. Şimdi gelelim iki yüz ona. iki yüz onun şöyle yan tarafına doğru bir geçelim Ömer. Oradan devam edelim. iki yüz onda ne var abi? iki yüz onda yan tarafa baktığın zaman düz duvar. Bahsetmiş olduğumuz o Mercedesçilerin baktığı kordon çizgisi bu otomobilde yok. Bu otomobil biraz daha yumuşak hatlarla bezenmiş. Yine çamurluk ağızları onun gibi küçük. Ve bu otomobile geçtiğin zaman donanım paketleri, aslında donanım paketleri değil kasa tipi paketleri geldi. Mercedes'te donanımdan ziyade kasa tipleri var. Bu otomobil temelde klasik, elegans ve avantgard kasa tiplerinden oluşuyor. Klasik biraz daha kırsal bölgeye göre yapılmış bir otomobil. Yüksek durur. Bazen bir iki yüz on görürsün böyle leylek gibi yukarıda durur. O araba klasiktir. Klasikler ekseri biraz daha boş olur ama çok nadir de olsa donanımlı klasikler de var.
Klasiklerde genelde bu kapı açma kolları gövde renginde gelmez. Ee, siyah renkte gelir. Hatta bunların siyah renkte geldiği versiyonlarını da ben gördüm. Çoğunda öyle değildir ama gördüm. Bu çamurluğun, yani sağ çamurlukta ve sol çamurlukta köşede bak bu araba elegans e, konfor düzeyinde. Klasik yerden yüksek, daha konforlu ve daha kırsal bölgeye uygun. Yani sen bu arabayı toprak yolda da kullanabilirsin diyor Mercedes. Elegans biraz daha şehir içi kullanıma uygun. Avantgarde alırsan en yere yakını ve en sportif olanı. Bunda da ben uzun yola gidiyorum, asfaltta kullanıyorum arabayı diyorsan Avantgarde alacaksın. Ama mesela özellikle ekseri Elegance'da Avantgarde'lar sürekli birbirinden dolu olurlar. Bunlar donanım paketi değil. Ee, onu anlatmaya çalışıyorum size. Mesela bugün gitseniz güncel bir Mercedes, atıyorum iki yüz dört alsanız donanım paketleri var. Fascination donanımı var. Ama şöyle geçer. Avantgarde. Fascination da bir avantgarde'dır aslında baktığın zaman. Mesela Diamond vardır. O da A M G gillerdendir. A M G sonrasında o kasalarla beraber donanım olarak da satılmaya başladı. Ama e, eskiden adlandırmalar ve konfor düzeyleri böyleydi Mercedes'te. Bunun üzerine siz istediğiniz donanımları koyuyordunuz. yüz yirmi dört ile iki yüz onun en büyük farklarından bir tanesi de iki yüz on, yüz yirmi dörtten bile daha fazla paslanan bir araba. Bu arabaya çok iyi bakmak lazım. E, çok iyi bakıp ne yapabiliriz paslanan araba? İşte nemli yerdeyseniz falan ona göre bir saklayacağınız alan dizayn etmeniz lazım bu otomobile. Ama onun dışında işte paslanan yerlerini önceden hızlı bir şekilde tespit edip kapattırıp boyatmanız lazım. Hatta öyle ki bunun alt takımında özellikle şu ön destek çubuklarında paslanmalar olabiliyor ve kazalarda ilk çıkan serilerinde sıkıntılar olabiliyordu. doksan altı doksan yedi. Sonrasında güncelleme geldi diye biliyorum. Ya da doksan sekizden sonra da olabilir. Bunda bu otomobilde yine dikiz aynalarının şekli de değişti. Senin arabanda sunroof yok ama bunun sunrooflusu da var. Ve gördüğün gibi bakın buradaki kuşak tasarımı aslında yüz yirmi dördün pakosuz haliyle neredeyse aynı. Bu da devam etmiş. yüz yirmi dört ile beraber gelen bir teknoloji de bunda var. İşte anahtar. Mesela anahtarı şuraya tutup kapıyı açabiliyorsun. Anahtarsız giriş çalıştırma gibi böyle donanımları var. O yüz yirmi dördün makyajlarında da vardı. Arkasına doğru geçtiğimiz zaman yüz yirmi dörtteki o sert hatlar, şöyle gösterebilirsin ikisini de Ömer. Bu sert hatlar bu otomobilde daha yumuşak, e, hatlara kendini bırakmış gördüğünüz gibi. Bir de burada bak gördüğün gibi stopların şekilleri değişmiş. Yine üçgen stop var ama içerisinde bir tane de ek eklenmiş. C D I motorlarda yine bu kasayla birlikte geldi. Bu arada yüz yirmi dört kasa yine beş ileri otomatik şanzımanın ilk kullanıldığı kasa. Mercedes'in eski beş kuyruktan şanzımanları var. beş otomatik. İşte o beş kuyruktan şanzımanlar aslında ilk yüz yirmi dörtte kullanıldı. Sonra bu arabanın bütün şanzımanları zaten beş ileriden başlıyor. dört olanı yok. Ama Mercedes'te ilk serilerinde dört manueller var. Sonraki otomatiklerin hepsi dört otomatik. En son yıllarda da beş kuyruktan şanzımanlar geliyor ama onlar çok nadir çıkıyor. Galiba özel siparişti o zaman beş kuyruk şanzıman. Yine bunda da bagajını şuradaki tuştan açıyorsun. Yine aynı şekilde anahtardan açabiliyorsun ama bunda uzaktan kumanda var. Yine şu lazerli anahtarı da bu otomobilde en büyük teknolojilerden bir tanesi.
Bunun ilk neslini yine yüz yirmi dörtte çıkarmışlardı. Onda susturucu vardı. Bunda susturucu mevcut değil. Bunun bagajı gördüğün gibi daha modern dizaynlı bir bagaj. Ama yüz yirmi dörtteki plastik kaplamalar biraz daha bence güzel gözüküyor. Ama bunun bagaj dizaynı da gerçekten modern ve e, şurada gördüğün gibi altta step de var. Bak yüz yirmi dörtte kapak vardı. iki yüz onda kapak burada yok ama kapak yerleri var. Opsiyon olabilir. Bak bunda bir de şurada kaplama gelmiş. Bu da güzel bir detay. Bu acayip güzel gösteriyor. Yine şu kollar da gizlenmiş. yüz yirmi dörtte bu kollar açıktaydı. Burayı kapatalım ve arka koltuklarına geçelim. Yoruldun mu Ömer? yüz yirmi dörtten başlayalım o zaman.
İstersen.
Abi yaylı koltuk ya. Bu arabanın en güzel olayı yaylı koltuklarının olması. Bak kol dayanağı ekseri yüz yirmi dörtlerde vardır. Kafalıksız olanları e, var arka tarafta. Bu arabada da nitekim koltuk kafalığı yok. seksen dokuz ya da doksan üstlerinde herhalde geliyor standart olarak. Bu otomobilde de kafalık yok. İkisi de arkadan itiş zaten. Dolayısıyla şaftları var. Bu şaft kocaman bir şaft burada ama komple halı kaplı. Gerçekten oradaki hali de, halı da çok kaliteli ki bu yıla kadar böyle sağlamca gelmiş. Ee, yine baktığın zaman burada bak oturuyorum koltuğa. Ön koltuğa dikkat edin. Ön koltuk bana göre aşağıda. Ama öne oturduğum zaman omuz çizgisine göre yukarıda. İlginç bir tasarımı var. Buradan baktığımda ön tarafı tamamıyla görüyorum. Yan camın tamamını görüyorum. Şuradaki yan camın yüzde yetmişini görüyorum. Yani burada seyir zevki inanılmaz güzel bu otomobilde. Zaten diz baş mesafesi gayet güzel. Bu yaylı koltuklarla beraber de acayip konforlu. Hem arabanın lastikleri yerden gelen o darbeleri biraz sönümlüyor. Çünkü patates yanaklı lastikleri var. Hem süspansiyon sistemleri sönümlüyor. Oradan sekince de koltuklar sönümlüyor abi. Öyle bir güzelliği var bu arabanın. Bu arabada Ömer şöyle biraz gelebilirsen. Bak şurada aydınlatmalar var. Şurada. Görünüyor mu?
Evet.
Bak bu kitap okuma aydınlatmaları bu hepsinde yok bu aydınlatmalar. Ee, sadece yurt içi resmi satılanlarında var. Otomarsan çıkışı diye yazar bazen ilanlarda. Otomarsan çıkışlarda ekseri olur. Yurt dışı olanlarında yani gümrükten gelenlerde olmayabiliyor. Ama bazılarında da yine oluyor. Ama Otomarsansa kesin bu, bunlar buradaki aydınlatmalar oluyor. Bak şuradaki kaplamaları görüyor musun? Deri kaplamaları var. Şurada ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Bunlar güzel detaylar. Muazzam da iyi duruyor açıkçası. Yine koltukların altında havalandırmalar var. Böyle ben buradan bakınca bunu görüyorum. Bir de ben de Ömer benim arabada bunun havuz paspasları var. Ben havuz paspasları şey demiştim ilk başta, ya havuzlarını getireyim falan dedi. Satın aldığımda aracın sahibi. Dedim abi önemli değil falan. Mercedes cibamız dedi sen deli misin oğlum? Dünya paralarını dedi. Alamazsın onu dedi. on bin liraya falan satıyorlarmış. Canım havuzlu paspaslarım benim.
Ben şimdi şeyini arıyorum abi. Halı paspaslarını arıyorum. Bizdeyken vardı öncesinde. Kaybolmuş galiba. Şu anda bulamıyorum. Halı paspaslarını bulamıyorum.
Bulamıyor. Bul, bulsan da ne para derse verecekler. Çünkü bulamıyor.
Vereceğim, alacağım çünkü.
Aynen maalesef. Bu arada tutamaklar ve askılar da bu arabada var. Askıların üzerinde de küçük Mercedes logoları var. Bunlar da güzel detaylar. Hadi gidelim öbürünün arkasına. Şimdi bu arabaya geçtiğimde ne gibi farklılıklar var onlardan bahsederim. Önce kapı yüzleri Ömer komple güncellenmiş. Daha premium bir kapı yüzü tasarımı olmuş. Her tarafı halı, kumaş ve deri kaplı ve parçaları, aradaki ahşap detayları muhteşem güzel olmuş. Sonrasında içeri geçtiğim zaman buraya daha kaliteli bir halı bezenmiş. yüz yirmi dörde göre daha güzel gözüküyor. Daha pürüzsüz gözüküyor buradaki halı kaplamalar. Ama o biraz daha böyle şey, yumuşak buna göre. Bu daha pürüzsüz ama biraz sert. Biraz kıllı bir yapısı var. İki tane havalandırma menfezi gelmiş. Yine yüz yirmi dörtte de kullanılan ayak altı havalandırmalar bu otomobilde de var. Aynıları bundan koymuşlar. Bir tık şekli farklı sadece ama konumu, yeri, her şeyi aynı. Buradaki havalandırmalar en önemli özelliği. Arkadaki kol dayanağının içerisine bardaklık gelmiş bu arabada. Bak şöyle açıyorsun bunu. Burada bardaklık ve bir tane ilk yardım seti var. yüz yirmi dörtte ilk yardım seti şu arka tarafta yer alıyordu. Bunda kol dayanağının içerisinde yer alıyor. İstersen bunu çıkart. Buraya püsküvü müsküvü koy. Yani onu da yapabilirsin. O da pek mümkün bir durum. Yine bu otomobilde de arka koltuk ön koltuklara göre bir tık daha yukarıda. Ama bu his yüz yirmi dörtte daha iyiydi. Bu arabanın konsolu da biraz yukarıda. Ama bu arabada da sol camı, sol ön camı, sağ ön camın yüzde yetmişini ve yan camların tamamını görebiliyorum. Bu da e, yine o kültürün devam ettiğine dair bir e, detay bize verilen. Yine buradaki kaplamaların şekilleri falan değişmiş ama bu kumaş kaplı. Bunun ekserisi deri kaplıdır. Kumaş kaplısı da biraz az bulunur. Kumaş kaplının avantajı tamiratı kolay. Zaten yıpranmıyor. Deri kaplının dezavantajı da tamiratı çok pahalı. Ama çok güzel gözüküyor. O da farklı bir detay. Yine bu otomobilde bu tutamak kısımları güncellenmiş. Askı aparatları ayrı bir yere koyulmuş. Şu yandaki deri kaplı olan yerler komple kumaşla kaplanmış. Bunlar da güzel detaylar. Bunda tabii sunroof yok ama sunroof olan versiyonları da bu otomobilin var. Şöyle baktığım zaman yüz yirmi dördün arka koltuğu daha rahat buna göre. Daha böyle yaylı güzel. Ama bunda da böyle çok bir oturuyorsun ya. Hiç böyle kaykılasın kıvrılasın gelmiyor. Tam bir kitap gibi bir kalıp yapmışlar bu arabada. Uzun yola gidecek olsam hangisinde giderdim düşünüyorum. Herhalde bunda giderdim. yüz yirmi dört iyidir. Ama bu biraz daha böyle güzel hissettirdi bana.
Tabii keyif sürüş açısından.
Aynen. Bu biraz daha keyifli. Yani buradaki yolculuğu da daha keyifli hissettirdi bana. Ama yüz yirmi dört rahat mı? Kesinlikle çok rahat. Yani ona da diyecek bir şey yok. Şimdi ön tarafa doğru geçelim. Evet Ömer, balkonsuz ev diyordun. Sunroofsuz arabaya.
Ama araba dubleks abi. <laughs>
<laughs> Dubleks diyorsun peki.
Tabii.
Onu da kabul ettik. Şimdi bu arabada elektrikli koltuklar geldi. Onun da elektrikli koltuklu olan versiyonları var. Mesela benim arabada on iki koltuk elektrikli, kafalıklar elektrikli. Ama bunun manuel koltuklusunu bulması çok zor. Bunda artık hep neredeyse elektrikliye geçti. Bunda mesela ileri geri manuel ama elektrikli ayarları da var yanında. Yarı manuel. Yani manueli de. Abi sen golfsün ya. Allah aşkına ya. Şey...
Ne bu V sekiz edaları değil.
<laughs> Aynen. Bu araba manuel gelse bile ekserisi elektrikli. Elektriksizini bulman birazcık zor. Nasıl bulursun? Sol koltuk elektrikli olur. Sağ koltuk da yarı elektrikli olur. Yani öyle.
Yani güncel, e, güncel şey dediğimiz E bir E iki.
Gün gel. Ha, E bir E iki aynen. Onda da zaten sizin esnafların taktığı bir şey o da E bir E iki'de. Normalde E bir E iki diye bir şey yok Mercedes'te.
Tabii Allah razı olsun.
Ama öyle yani oğlum, siz E bir'de E iki'di, makyajlıydı, makyajsızdı. Bazen bazı abilerimiz var mesela, bir araba alıyorsun.
Evet.
Makyajsızı şeymiş gibi davranıyor sana. Ee, Ne onu veremliymiş gibi davranıyor. Abi bu da aynı makyaj o alınır mı ya? Bu varken o alınır mı? Niye? Bende makyajsızı yok. Sonra makyajsızı alsa der ki makyaj ne ya?
Makyaj ne ya?
Aynı araba otuz lira fazla verme.
Eskiye binecek klasik klasik olacak.
İki mantık da doğru nasıl olsa sıkıntı yok. Devam. Şimdi gelelim iç tasarıma, iç dizayna. Aynı yerde bak yüz yirmi dörtte aynı yerde burada bir tane gözü var. yüz yirmi dördün de tam burada gözü var. Yine airbag'in yeri de aynı. Aslında baktığınız zaman arabada zaten hep öyle olur da tasarım dili olarak burası aynı. Ama bura komple güncellenmiş. Burada da biraz daha yumuşak hatlar. Yatık bir konsol dizayn edilmiş. Bu arabada koltuk ısıtmalar var tabi. Onun da koltuk ısıtmalı versiyonları var. yüz yirmi dörtte şuradadır ekseri. Bunda yukarı alınmış. Yine bu şanzımanın bulunduğu alan, şu konsolun alt tarafı yükseltilmiş. Bu biraz daha premium bir hava katıyor otomobile. Hala daha biraz daha yüksek konsollu arabaya binince ben de güzel hissederim. Yine tüm kumandalar burada. yüz yirmi dörtteki kumandalar da buradaydı. Yan ayna ayarları. Bak şu ayna ayarı o kadar mantıklı ki. Şuradan ayarladığın zaman öne doğru gitmen gerekiyor. Şurayı tam bir ayarlayamıyorum ama bunda mesela oturuyorsun. Şuradan bızıt bızıt her şeyini ayarlayabiliyorsun. Güzel. Yine burada iki tane gözü var bu arabanın. Şöyle. Şanzımanı dediğim gibi biraz daha farklı. Şanzımanın geçişleri biraz daha güzel. yüz yirmi dörtlere göre. Şurada bir tane kol dayanağı var ve bunun içerisinde de iki tane bildiğin şunun gibi havalandırma menfezi var bunun iç tarafında. Şurada da bir tane gözü var abi. Buraya istersen bardaklık koyabiliyorsun. Ama Mercedes'in yüz yirmi dördünde de iki yüz onunda da iki yüz on birinde de bardaklık sıfırdan gelmiyor. Ön tarafta tabii ki. Bu da ilginç bir detay. Şimdi yine bunun el freni de aynı şekilde şuradan bırakıyorsun. Şuradaki pedaldan çekiyorsun abi. Onda da aynı, bunda da aynı sistem yine devam ediyor. Bir de dışarıda bir aynı şey daha var. İki arabada da önde tek silecek var Ömer. Yani o da nasıl?
Tek silgi derler. Tek silgi derler.
Tek silgi, aynen. İkisinde de tek silgi var. Şimdi şöyle gelelim. Bu arabada mesela hız sabitleme falan var ama yüz yirmi dörtlerin ekserisinde de var hız sabitleme. Çoğusunda var. Benim arabada yok ama var yani. Devam edelim, onun içine geçelim. Şimdi bak yüz yirmi dördün kapı yüzleri. Eskimiyor abi bunlar. Bunlar da deri kaplı ama iki yüz ondaki tabii ki daha güzel gözüküyor. İçerisine doğru geçtiğin zaman bak demiştim yine aynı yerde burada bir tane şöyle alan var. Bunun içinde bardaklık var ama bu çok kullanışlı falan da değil aslında. Uzakta bir yerde. yüz yirmi dörtteki konsol da bir tık yatık ama ondaki bir tık biraz daha yatık böyle ön tarafa doğru. Şu kısım biraz daha yüksek buna göre. Bu arabaya da bindiğin zaman klasiği dibine kadar yaşıyorsun abi arabanın içerisinde. Hakikaten böyle güzel bir havası var. Bunda logo daha gözünün önünde. Çünkü burun kısmı bir tık daha yukarıda. Onun burnu biraz daha aşağı doğru gidiyor. Logo kayboluyor. Bunda logo tam gözünün önünde duruyor ve daha yüksekte bir sürüşüm var. Bu arabanın bana göre ön koltukları ona göre daha rahat. Yani ondan iki yüz ondan daha rahat. Bu arabada şanzımanın konumu güzel, yeri güzel ama onda daha güzel. Mesela onun manueli daha eğlenceli ve zevkli baktığın zaman. İstersen Ömer şöyle bir de şey yapalım. Kaputu kaldıralım, marşlara basalım kardeşim. Ondan sonra bakalım ikisinin sesi farklı farklı nasıl oluyor. O zaman kamerayı ben alayım, anahtarları sen al.
Efsane iki otomobili de tüm detaylarıyla anlatabildiğimi düşünüyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Muhteşem zamanlama. Hocayla bitirdik.